Ahmet abim, ha, abi. canım çiğlerim. Abiciğim, Diyarbakır'da günlük 30 ton salatalık satılıyor. Sen Erman'a atıyorsun bir ton, iki ton. Bir ton bilemedin iki ton. Heh. Sen getirip burada piyasayı bozmak zorunda değilsin. Piyasaya uymak zorundasın. Ucuzsa ucuz, pahalısa pahalı. Anladın mı Ahmet abi? Heh. Yanlışsın kardeşim, yanlış. Yani, 4 milyon, yani şimdi 4, sen burada dört milyona, ne söyleyeceğim abi. Ben söyleyeceğim. Şimdi burada dört milyona ürün satılırken abi. piyasa olmuş 6 lira. Kardeşim canım çigerim. Sen 4 liraya bana sattığın zaman ben gidiyorum. Ofis pazarın hepsini etkiliyorum. Ben gidip orada 5 lira satıyorum. Yüz kişi benden zarar görüyor. Sen be, pazarı düşünmeden burada mı satış yapacaksın ya? Hayret şey ya. Bir dakika. Ha söyle abi. Hacı abi canım. Şimdi salatalık, patlıcan mesela bugün hakkı nedir? Diyelim dört lira. Senin dediğin iki bin. Bak. Hakkı dört lira. Alışma göre 4'e satmam lazım. Ne ki adam hacidir, hocadır. 99'u çekiyor. <laughs> Vallahi güme. 8 liraya satıyor. İki katı. Sen diyorsun hacı veysi. Sen hacisin hacı veysi. Değilsin 8'e sat. Abici, ben sen müsaade Piyasaya uy. Müsaade Düştüyse düşüreceksin. Fırsatçı değilim. Abi o Şu anda mi? bu ülkeyi yöneten adam fırsatçıdır demek ki. Bazotu, benzini, ya valla var ya. Abici. Yiyen var, bir dakika. Ramazan ayı yiyen var, yemeyen var. Ya benim hakkım iki lira beni kurtarıp para kazanıyor. Abicim. Sen bir sen sekize Allah var ya. ya. Abi şimdi Allah'tan korkun. 4 bin, dört bin lira askeri ücret olmuş. Daha kim acıdır?